Klasik dönem sosyolojide yer alan düşünürlerden biri olan Marx, çalışmalarında temel olarak geleneksel olarak da adlandırılan kapitalizm öncesi toplumdan modern endüstriyel kapitalist topluma dönüşümü kavramsal ve yöntemsel açıdan özgün bir toplum teorisi çerçevesinde analiz etmeye çalışır. Marx'ın kuramı bu bakımdan da hem klasik hem de modern sosyolojinin gelişimi üzerinde önemli bir etki yaratmıştır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Diyalektik ve tarihsel, materyalizm, altyapı ve üstyapı, yabancılaşma, kapitalizm, meta üretimi ve artı değer, sınıf ve sınıf mücadelesi, devlet, ideoloji. Bu programı izledikten sonra Marx'ın toplum analizi teorisi nedir? Marx, yabancılaşma kuramını nasıl açıklar? Din teorisi nedir? Sınıf analizi ne şekilde yapılır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Marx'ın tarihsel materyalist yaklaşımı Hegel tarafından geliştirilen diyalektik düşünceye dayanmaktadır. Hegel'in idealist diyalektiği maddenin düşünceden doğduğu tezine dayanmakta ve düşünsel nitelikli bir varlığı içermektedir. Marx, Hegel'den farklı olarak maddenin ve varlığın düşünceden bağımsız olarak ele alınması gerektiğini savunmaktadır. Marx'a göre düşünce maddeden üretilmektedir ve diyalektik maddi nitelikli bir varlığı içermektedir. Marx'a göre insanlar kendilerini ve toplumlarını maddi anlamda ancak toplumsal emek aracılığı ile üretmektedirler. İnsan çalışma ve toplumsal emek aracılığıyla doğayı dönüştürürken aynı zamanda kendisiyle içinde bulunduğu toplumsal ilişkileri ve yapıları da dönüştürmektedir. Marx'a göre ihtiyaçlarını karşılamak için üretmek zorunda olan insanın doğaya karşı verdiği mücadele tarihsel materyalizmin ilk hareket noktası ve ilk diyalektik çelişkidir. Bu çelişki tarihsel gelişmenin itici gücü, diğer bir deyişle yaratıcı kaynağıdır. Ona göre tarihi belirleyen temel unsur insanın doğadaki egemenliğinin gelişmesi, insanın hem bireysel hem de toplumsal olarak kendi kendisiyle çatışmasıdır. Marx'ın toplum analizinde materyalist tarih anlayışı oldukça önemli bir yer tutar. Tarih, toplumsal kurumların birbirine nasıl bağlı olduğunu, gerilim ve seçimlerin toplumsal yapılarla nasıl iç içe geçtiğini ve toplumda sürekli ve yaygın bir değişimin olduğunu gösterir.
Marx'ın toplum analizinde kullandığı bu teoriye göre, insan kendi varlığının devamı ve toplumun gelişimi için, diğer bir deyişle toplumsal yaşamın yeniden üretimi için emeğiyle çalışmak ve üretmek zorundadır. Marx'ın tarihsel maddeci toplum analizine göre, bir toplumu anlamak için o toplumun altyapı ve üst yapısına bakmak gerekir. Bir toplumun altyapısı, o toplumun üretim araçlarına sahip sınıf ile üretim araçlarından yoksun sınıf arasındaki ilişkileri ifade eden üretim ilişkilerinden oluşmaktadır. Üst yapı ise o toplumun yasal ve siyasi kurumlarını, düşünme biçimini, ideoloji ve felsefesini içermektedir. Tarihsel materyalist toplum analizinde altyapı ve üst yapı ayrımının yanı sıra toplumsal gerçeklik ve bilinç kavramları da önemlidir. Marx'a göre gerçekliği belirleyen bilinç değildir. İnsanların bilincini belirleyen toplumsal gerçektir. Toplumsal yapının temel niteliği o toplumdaki çatışmayı, yani sınıflar arası mücadeleyi içeren değişimdir. Doğanın diyalektiğinden farklı olarak tarihsel olarak toplumların diyalektiğini o toplumun üretim güçlerinin gelişimi oluşturur. Belli devrimci dönemlerde bir toplumun üretim güçleri o toplumun üretim ilişkileriyle çelişkiye düşer. Toplumların dönüşüm yaşadığı bu devrimci dönemlerde sınıf mücadelesi temel bir unsurdur. Eski üretim güçleri yerine gelişen ve yeni üretim güçlerini destekleyen ve temsil eden sınıfın ilerici olduğu söylenebilir. Örneğin, feodal toplumdan kapitalist topluma geçiş aşamasında kapitalist sınıf gelişen yeni üretim güçlerini temsil ettiği için ilerici bir sınıftır. Üretim güçleri ve üretim ilişkileri arasındaki diyalektik ilişki aynı zamanda Marx'ın devrim teorisini oluşturmaktadır. Tarihsel süreçte yaşanan bu diyalektik çelişki ve bunun sonucunda oluşan toplumsal dönüşüm, siyasal olarak tesadüfi bir durum olmaktan çok tarihsel bir zorunluluğun dışa vurmasıdır. Marx, insanlık tarihinin gelişimini üretim biçimine, yani ekonomik temele göre ilkel komünal, asyatik, antik, feodal, kapitalist ve sosyalist toplum olarak özgül tarihsel dönemlere ayırarak sınıflandırmaktadır. Marx'a göre tarihsel olarak insan bir yandan doğa üzerinde artan bir şekilde denetim sağlarken diğer yandan da yabancılaşmaktadır. Yani insanlık tarihi insanın doğa üzerindeki denetim sağlamasının ve yabancılaşmasının tarihidir. Kapitalist toplumda ekonomik anlamda yabancılaşma sadece zihinsel değil, aynı zamanda insanların günlük yaşamlarında ve gerçekleştirdikleri etkinliklerde bulunan bir durumdur. Yabancılaşma teorisinin dört temel unsuru şunlardır. İnsanın üretici etkinliklerine yabancılaşması, ürettiği ürüne yabancılaşması, birlikte çalıştığı işçilere yabancılaşması ve insani potansiyeline yabancılaşması.
Marx için dinin yabancılaşmış bir düşünsel ürün olmasının dışında başka bir önemli boyutu daha vardır. Buna göre dinsel ve benzeri mistik açıklamalar özellikle sınıflı toplumlarda egemen sınıfın imtiyazlı sınıfsal çıkarlarını ve hakimiyetini meşrulaştırma araçlarına dönüşmüşlerdir. Örneğin, zengini de fakiri de Tanrı'nın yarattığı veya egemen sınıfın kudretinin Tanrı'dan geldiği şeklindeki düşünceler egemen sınıfın hakimiyetini meşrulaştırma işlevi görür. Marx aynı zamanda dinin baskı ve sömürü altındaki kesimlerin acılarını katlanır kılmaya çalıştığını da vurgular. Ancak acımasız bir dünyada ezilenin sığındığı din, insanların baskı ve sömürüden kaynaklanan acılarını dindirecek ve onları yoksulluktan kurtaracak gerçek çözümler sunmak yerine dikkatlerini öte dünya üzerinde yoğunlaştırır. Bu da egemen sınıfın imtiyazlı konumunu meşrulaştırmasına ve sürdürmesine yardımcı olur. Marx'ın sınıf teorisi, sosyoloji teorilerinin ilki ve en önemlilerinden biri olarak kabul edilir. Marx sınıf teorisinde özellikle endüstriyel kapitalizmin sınıf yapısını analiz eder. Sınıflar, üretim araçlarıyla kurdukları ilişkiye bağlı olarak belirlenirler. Yani sınıflar üretim araçları karşısındaki konumlarına daha açık olarak üretim araçlarına sahip olup olmadıklarına bakılarak analiz edilmektedir. Marx'a göre kapitalist toplum temel olarak iki sınıftan oluşmaktadır. Birincisi, üretim araçlarına sahip olan kapitalist sınıf yani burjuvazi, İkincisi ise mülksüzleşen ve ücret karşılığı çalışmak zorunda kalan işçi sınıfı yani proletaryadır. Marx'ın sınıf teorisinde sınıfların oluşumunu üretim sürecindeki ve üretim araçlarıyla olan ilişkileri çerçevesinde ele alması, sınıfların nesnel konumunu yani kendinde sınıfı ifade etmektedir. Ona göre örneğin işçi sınıfı öznel olarak ancak kendi çıkarlarının bilincinde olduğu zaman ve kendi sınıfsal örgütlenmesiyle bu çıkarlarının peşine düştüğü zaman gerçek sınıf olmaktadır. İşçi sınıfının sınıf bilincinin oluşması ve kendi çıkarlarının peşinde koşması ise kendi için sınıf olduğunu göstermektedir.
Marx'ın materyalist bir tarih anlayışı çerçevesinde geliştirdiği kavramlar ve kuramlarla bunlarla sentezlediği kapitalizm çözümlemesi, şüphesiz çağdaş toplumun anlaşılmasına ve sosyoloji biliminin gelişimine büyük bir katkı sağlamıştır. Marx'ın görünenin ardında yatan toplumsal gerçekliği açığa çıkartmaya çalışan yaklaşım ve yöntem anlayışı, özellikle de kapitalizm eleştirisi, bugün eleştirel olarak adlandırılan bilimsel yaklaşımın bir anlamda gelişimine ilham kaynağı olmuştur. Bundan dolayı da Marx, sosyolojinin klasik dönem gelişimine en çok katkıda bulunan üç büyük düşünürden biri olarak kabul edilir.
Bu programda Marx'ın toplum analizi teorisi nedir? Marx, yabancılaşma kuramını nasıl açıklar? Din teorisi nedir? Sınıf analizi ne şekilde yapılır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Klasik Sosyoloji Tarihi ders kitabının 3. ünitesinde yer almaktadır.